Yanımızda hep birlikte bizle şiddete uğrayan kadınların yanında olmak üzere burada olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. 81 ilde eş zamanlı basın açıklamamızı okumak üzere burada toplandık. Bugün eylemlerimiz bitmeyecek, devamını da getireceğiz. Hemen Kepez'deki eyleme yetişmek için hızlıca okuyorum basın açıklamamızı. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü, gücünü üç kız kardeşin bir diktatöre karşı verdiği onurlu mücadeleden alıyor. Tarihe Mirabel Kardeşler olarak geçen bu üç kadın, ülkelerinde demokrasiyi savundukları için vatan haini ilan edildiler ve defalarca hapse atıldılar. Bir 25 Kasım günü Mirabel kardeşlerin arabasını yolda durduran diktatörün yandaşları, kardeşleri önce tecavüz etti, sonra da öldürüp uçurumdan aşağı attı. Vahşice katledilmeden önce Maria Mirabel'i şöyle demişti: “Belki bize en yakın şey ölüm olacak ancak bu beni korkutmuyor. Haklı olan her şey için savaşmaya devam edeceğiz.” 61 yıl önce canlarıyla bedel ödeyen bu cesur ve onurlu kadınların mücadelesi bugün de bizlerin omuzlarında yükseliyor. Bu bilinçle dünyaya, ülkemize demokrasiyi, adaleti ve eşitliği getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bir yandan örgütlü gücümüzü artırırken diğer yandan dünyadaki ve Türkiye'deki kadın hareketlerine ses katıyor, mücadeleyi birlikte yürütüyoruz. Ülkemiz demokrasiden uzaklaştıkça kadına yönelik şiddet hız kesmeden devam ediyor. Kadınlar sırf kadın oldukları için öldürülüyor, şiddete uğruyor. 11 gün önce Başak Cengiz'i samuray kılıcıyla katleden katil Can Göktuğ Boz, "Birini öldürmeyi planladım, kadın direnemez diye onu öldürdüm" demişti. Bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımıza sahip çıkmak için direniyoruz. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı tek adamın kararıyla çıkmasını asla kabul etmiyoruz. İlk seçimlerde kadın düşmanı zihniyeti sandığa gömeceğiz ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söz verdiği gibi ilk bir hafta içinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçen yıl sözleşmenin bir maddesini hayata geçirdik ve genel merkezimizde Alo Şiddet Hattı kurduk. Yaşam en temel haktır diyerek projemize Yaşam Hak adını verdik. 444 82 85 numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara 7/24 ücretsiz destek hizmetleri verdik ve vermeye devam ediyoruz. Projemiz kanalıyla şunu daha net görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararından sonra iletilen şiddet vakalarında artış var. Eğer İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olsaydı ve uygulansaydı Şiddet uygulayan birçok fail caydırıcı cezalar alacaktı. İmza tarihinden bu yana öldürülen binlerce kadın bugün hayatta olacaktı. Katiller yatarım 3-5 ay çıkarım rahatlığıyla hareket etmeyecekti. Çocuğa yönelik cinsel istismarda bulunanlar delil yetersizliğiyle tahliye edilmeyecekti. Süreli nafaka ve aile hukukunda arabuluculuk gibi konular tartışmaya bile açılmayacaktı. Sözleşme her gün aşındırılmaya çalışılan haklarımıza koruyucu kalkan olacaktı. Bu süreçte hakkında uzaklaştırma kararı bulunan birçok erkek kız kardeşlerimizi hayattan kopardı. Nermin U 4 yıl önce boşandığı Mahir A'ya yönelik beni öldürecek diyerek koruma kararı istediği karakoldan dönerken sokakta aynı erkek tarafından öldürüldü. Sivas'ta yaşayan 8 çocuk annesi 60 yaşındaki Mevlide Parlak yemek yapmadığı bahanesiyle evli olduğu Rahmi Parlak tarafından öldürüldü. İstanbul'da yaşayan 32 yaşında iki çocuk annesi Ulviye Ava, ikinci eş olma teklifini reddettiği bahanesiyle Mehmet Demir tarafından öldürüldü. 56 yaşındaki Behiye Çakır, boşanma aşamasında olduğu Ali Çakır tarafından 500 lira nafaka istediği için öldürüldü. TRT sanatçısı Hatice Kaçmaz'ı 15 bıçak darbesiyle katleden Orhan Munis'e aşırı sevgiden öldürdüğü gerekçesiyle tutku indirimi yapıldı. Katiller cinayeti işlemeden önce nasıl ceza indirimi alacaklarına ilişkin internet araması yaptılar. Yargılanırken bahanelerin arkasına sığındılar. Önceki yargı kararlarından cesaret aldılar. Değerli basın mensupları, bu ölümlerin ve şiddetin sebebi uygulanan politikalar değilmiş gibi AKP sözcüsü Ömer Çelik çıkmış, toplumsal olarak kadın cinayetlere karşı seferber olmamızın vakti gelmiştir ve dahi geçmektedir diyor. Günaydın. Sanki 19 yıldır iktidarda olan onlar değil. AKP iktidarında kadına yönelik ekonomik şiddet de arttı. Çalışılabilir nüfustaki her üç kadından ikisi işsiz. Her iki kadından biri kayıt dışı çalışıyor. Kadınlar eşit işe eşit ücret almıyor. Bizlere ne giyeceğimizden, kaç çocuk doğuracağımıza kadar dayatılan bir hayat reva görüldü. Bizler AKP'nin kadın cinayetlerini fıtrat ve kader söylemine mahkum ettiklerini unutmuyoruz. Değerli basın emekçileri, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu iktidara geldiğimizdeki yol haritamızı 6 ayda 6 kolaylık başlığıyla açıkladı. İktidara geldiğimizde ilk 6 ayda ne mi yapacağız? 1. Kadına yönelik şiddetle mücadelemiz derhal başlayacak. Kadına şiddet davaları için özel yetkili mahkemeler ve Yargıtay'da ayrı bir ceza dairesi kuracağız. Hakim ve savcılar ile tüm adli makam çalışanları kadına şiddet konusunda özel eğitim alacak. Her polis karakolunda içinde en az bir kadın polisin yer aldığı ev içi şiddet konusunda eğitim almış ekipler oluşturacağız. Şiddet biriminin aile hekimleri tarafından da yapılabilmesi için polis ve aile hekimi arasında bir iletişim kanalı oluşturacağız. Kadınlara şiddet uygulayanların iyi hal indiriminden yararlanmasına izin vermeyeceğiz. İş yerinde veya evde, her nerede olursa olsun kadına yönelik psikolojik ve ekonomik şiddet ile ayrımcılık da fiziki şiddetle aynı kapsama alınarak suç sayılacak.
İktidarımızda kadınlar adaleti ve güvenliği sosyal medyada aramak zorunda kalmayacak. 2. Aile destekleri sigortasını hayata geçireceğiz. 1971 yılından beri yasalaştırılmayan aile destekleri sigortası ile ev kadınlarının sosyal güvence meselesini çözeceğiz. Hane geliri asgari ücretin altında olan aileler için aile destekleri sigortasından mali destek sağlayacağız. Bu destekleri hanedeki kadın adına bankada açılan hesabına yatıracağız. 3. Kadın istihdamını artıracağız. Ev kadınlarına iş, eve aş sağlayacağız. Çalışmak isteyen ev kadınlarına destek olacağız. KOBİ'ler aracılığıyla yarı zamanlı kadın istihdamını arttıracağız. Aile destekleri sigortası kapsamında maaş ve vergi desteği vereceğiz. Ev kadınlarının devlet memuriyeti alınmasını teşvik edeceğiz. Kamudaki yönetim kademeleri için en az %35 kadın kotası uygulayacağız. Yönetim kademelerinde %35 veya üzerinde kadın çalışanı olan özel sektör şirketlerine vergi teşviki vereceğiz. 4. Boşanan kadınlar için yeni başlangıçlar fonu oluşturacağız. Eşinden boşanan kadınlara aile destekleri sigortası kapsamında kuracağımız yeni başlangıçlar fonu ile taşınma ve ev kurma desteği vereceğiz. Kadın çalışmıyorsa istihdama katılmaları için belediyeler tarafından eğitim ve iş bulma desteği vereceğiz. İktidarımızda kadınlar kimseye muhtaç olmadan hayatlarını sürdürecek. 5. Doğum izni uygulamasını geliştireceğiz. Doğum iznine ayrılmış ve kanun süre içerisinde işine dönmemiş veya işinden ayrılmak zorunda kalmış kadınlar yeniden iş hayatına dönmek istediklerinde pozitif ayrımcılık uygulamalarından yararlanacaklar. 6. Güçlü bir kadın sağlığı programını başlatacağız. Kadınların sağlık, bakım ve hijyen konusundaki en büyük güvencesi devlet olacak. Ergenlik çağına giren kız çocuklarının sağlık harcamaları ücretsiz olacak. Rahim kanserini önleyen HPV aşısı da dahil olmak üzere tüm önleyici sağlık harcamaları devlet tarafından ücretsiz olarak karşılanacak. Değerli basın mensupları, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilden eş zamanlı olarak haykırıyoruz. Geliyor gelmekte olan. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize broşür hızlıca harekete geçeceğiz. Ancak geçmeden önce yukarıda yaşamak broşürlerimiz var. Onları hemen alacağım. Hepinizdeki dağıtımımızı da yapalım o sırada. Hemen.